Merhaba arkadaşlar, ben Akın.
Ben Duhan.
Ben İpek.
Bugün Gez-Gör Ankara serimizin ilk bölümündeyiz ve şu an Ankara Kalesi'ne gidiyoruz.
Başlayalım o zaman. Bu arada kanala abone olup unutmayın.
Like atmayı
Şuraya doğru hızlıca yürüsek mi ya?
Hacı Bayram Veli Camisi'ne doğru yürüyoruz şu an.
Ankara Kalesi'ne gelmişken bir de Hacı Bayram'a gelelim dedik. Buraya gelirseniz uğramayı unutmayın. Gelmişken Hacı Bayram'a da uğradık. Şimdi Ankara Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz.
Gidiyoruz.
Gidelim.
Evet, şu an Ankara Kalesi'ne çıktık. Şu an tepesindeyiz. Manzara çok güzel. Buranın aslında bilinmeyen bir tarihi var. Ankara Kalesi Ankara kadar eski bir yer. Hatta bir efsaneye göre Frigya Kralı Midas bir rüya görüyor. Rüyasında bir ses var ve diyor ki bir çapa bul. Çapanın bulunduğu yere bir şehir kur diyor. Daha sonra Midas tam Ankara Kalesi'nin olduğu yerde bir çapa buluyor ve etrafını şehirleştirmeye başlıyor. Çünkü Ankara Kalesi Midas'tan daha da eski bir yer. Tarihi tam olarak bilinmiyor. Ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Ama çokça el değiştirdiği ve onarımlarla beraber ayakta kaldığı söyleniyor.
Şöyle bir bilgi var. Ee, buradaki kalenin e, taşlarının Ankara'nın çeşitli ilçelerinden toplanıp yapıldığı gibi bir e, rivayet var. Ne kadar doğrudur bilemeyiz ama böyle bir bilgimiz var.
Aynı zamanda Ankara'yı net olarak görebileceğiniz bir yerdeyiz şu an.
Nav T V.
Nav T V bir numara.
Hazır mıyız?
Kale manzaralı.
Bir, iki, üç.
Bakacağım şimdi çıkmışlar mı? Bakacağım şimdi çıkmışlar mı?
Sayın ekip, bekler misiniz?
Bakacağım şimdi çıkmışlar mı? Ankara'nın ilk sanayi müzesi olup iki bin beş yılında kurulmuştur. Burayı da gezip görmenizi öneririm.
Gez-Gör Ankara serisinde bugün Ankara Kalesi'ndeydik.
Sizlere Ankara Kalesi ve Ankara Kalesi'nin çevresinde gezilebilecek yerlerden kısa kısa bahsettik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Takipte kalın.
Takipte kal.